Yeni son terörsüz Türkiye söylemi Bahçeli'nin Ekim ayında Öcalan'a çağrı yapsın, işte DEM grubunda gelsin mecliste P K K'nın silah bıraktığını söylesin, lağvedildiğini söylesin, sonra umut hakkından yararlansın açıklamasıyla başlamıştı. Ondan önce bir takım yakınlaşmalar olmuştu ama somut olarak ilk sürecin adı öyle konulmuştu. Yani bir plan dahilinde, bir takvim dahilinde her şeyin işlediğini görüyoruz. Biz daha ilk başlarda bu mesele yine burada konuşmuştuk. Bunun bir Türkiye'nin iç siyasetiyle olan yönü olduğunu söylemiştik. Bir de Amerika'nın bölgesel ve küresel siyasetiyle yakından ilgili olduğunu anlatmıştık. Hala o konjonktür devam ediyor. Şu anda olgunlaşma aşamalarında bu süreç. Öcalan bu işin bir aktörü ve şu an devletin kontrolünde. Zaten evet. Hapiste, tutsak, çok fazla seçeneği yok bu anlamda. Bunun için bölge ülkelerinin de onayı alınmış görünüyor. Yani P K K'nın silah bırakması noktasında hem Amerika'nın onayı alındığı görülüyor ki bu konuda Türkiye'nin bütün tezlerinin doğru olduğunu, Türkiye'nin P K K'yı tasfiye etme hakkı olduğunu, kendini savunma hakkı olduğunu, fakat bunu sadece Kuzey Irak'taki P K K için kullanıyor Amerika ve P K K'nın bir terör örgütü olduğunu söylüyor.
Evet.
Suriye'deki P Y D'yi ayrı tutuyor. Bunun nedeni de işte o P Y D'nin kendi kontrolünde olması, Kandil'deki P K K'nın Avrupa ve İngiltere ile yakın ilişki içinde olması.
Hı hı.
Aslında çözüm sürecinin Amerika tarafındaki yönü P K K'nın tamamen P Y D şeklinde kendi kontrolüne girmesi ya da tasfiye olması.
Ya da tasfiye olması.
Zaten Kuzey Irak'taki tasfiye edilecek öyle görünüyor.
Evet.
Dolayısıyla süreç işliyor. Bahçeli'nin o çağrısından sonra zaten hemen e, siyaset hızlandı. İmralı'ya bir ziyaret takvimi oluşturuldu. İşte heyet gitti, geldi, geldikten sonra meclis başkanıyla görüşüldü. İşte AK Parti ile, M H P ile, Saadet Partisi ile, bütün partilerle görüşüldü ve genelde yapılan açıklamalar olumlu. Yani DEM tarafından yapılan açıklamalar bu anlamda hani temkinli bir dil kullanılsa da aslında bu iş e, ilerlemeye başladıysa aslında bir ön kabulün olduğunu da gösterir. Bu ön kabulün de dediğim gibi e, konjonktürden kaynaklandığını düşünüyorum.
Evet.
Amerika'nın o bölgeyi istikrarlı hale getirmesi, az önce bahsettiğim Orta Doğu'da sükunet ve normalleşme e, politikasıyla ilgili bir konu. Çünkü e, Hindistan Avrupa Ekonomik Koridoru dediğimiz koridor, özellikle Kalkınma Yolu Projesi dediğimiz Irak'la Türkiye arasında e, imzalanan anlaşmalarla birlikte o, o bölgenin P K K'nın bulunduğu bölgelerden, Kuzey Irak'tan geçmesi e, söz konusu. Dolayısıyla oranın bir güvenlik, e, oranın güvenliğinin sağlanması önemli. P K K'nın da tasfiyesi bu anlamda kaçınılmaz görünüyor. Böylece e, o bölge hem istikrara kavuşmuş olacak, hem Irak e, bu anlamda biraz daha istikrara kavuşmuş olacak, hem de oradan ayrılan e, militanlar, işte e, teröristler, onların liderleri e, İlk olarak ya Kuzey Irak'ta kalacaklar Kürt bölgesinde ya da Suriye'de P Y D'nin kontrolündeki olan bölgeye gelecekler. Muhtemelen Öcalan'ın e, bu süreçteki rolü de P Y D'nin lideri e, pozisyonunda olabilir. E, Kandil'in açıklamaları ve Mersin'de işte kayyum atamalarına gelecek olursak bu da e, sürece parazit çıkaran e, veya çıkarma potansiyeli olan kişiler üzerinde kurulan bir e, baskı. Yani havuç ve sopa siyasetinin e, hı hı. birlikte yönetilmesi diyebiliriz. Yani bir proje sunuluyorsa, bir teklif yapılıyorsa, hani buna literatürde havuç diyelim, mutlaka sopanın da olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü buna itiraz edenler olacaktır. Süreci akamete uğratmak isteyenler çıkacaktır. Onlara karşı da baskı unsuru olarak bu kayyum atamaları yapılıyor. Tabii ki DEM Parti de tek parça değil. Onun içerisinden de çözüm sürecine muhalif olan kişilerin varlığı zaten biliniyordu. İşte bunların elimine edilmesi için bu adımlar atılıyor. Kandil'in açıklamaları da böyle. Son açıklamalarını okudum. Murat Karayılan'ın ve K C K Yürütme Konseyi'nin, daha önce Mustafa Karasu'nun, işte bu elebaşlarının yaptığı açıklamalar vardı. Bugünkü açıklamada da e, AK Parti'nin samimi olmadığını, e, P K K'nın hala <clears throat> dağda güçlü olduğunu, e, biz hala sonuca ulaşmaya yakınız, başarılıyız gibisinden e, ifadeler var ve özerklik talep edilmesi e, gerektiğini söylüyorlar. Yani burada anladığım, yani gördüğümüz kadarıyla süreci zorlaştıran bir e, dil, dil kullanıyorlar. Bunu da nasıl yapıyorlar? <coughs> Aslında e, siyaseten hem bölgesel olarak hem küresel güçlerin e, kendileriyle ilişkileri anlamında destek noktasında e, çok güçlü değiller. Yani burada Amerika'nın bu siyasetine karşı koyabilecek bir devlet yok. Çünkü hem Türkiye hem Suriye hem e, Irak, e, hatta İran bile yani e, bu meselenin hal yoluna konulması konusunda e, şeyler, mutabıklar yani bu görünüyor.
Evet. Mutabıklar yani.
<clears throat> E, dolayısıyla e, burada Kandil'in çok fazla etki alanı yok. Sadece şunu yapabilir. Bu süreç sadece kamuoyu tepkisi gelirse e, durabilir. Yani istenilen sonuca ulaşmayabilir. Şu anda e, Kandil'in e, yaptığı açıklamalar daha çok işte Kürt halkı Öcalan'ın liderliğini kabul ediyor. Bu tür terörsüz Türkiye ya da terörist başı Öcalan söylemleri Kürt halkına yönelik saygısızlıktır şeklinde kamuoyunu tahrik eden, Kürt halkını tahrik eden bir dil kullanıyor.
Bu da son çırpınış diyebiliriz aslında.
Evet, bu son çırpınış aslında çok önemli, güzel bir yere değindin Yusuf Hocam. Ee, siyaseten hareket alanı iyice daraldığı için sadece kamuoyunun rüzgarına binerek bu işi gerçekleştirebilir.
Evet.
Ama bu tutar mı? Tutmaz. Çünkü Öcalan ciddi bir çağrı yapacak. DEM Parti önemli adımlar atıyor. Selahattin Demirtaş özellikle Kürt halkı üzerinde çok önemli bir figür, e, sevilen bir lider. E, onun da bu sürece olumlu katkı vermesi Kandil'in elini kolunu iyice e, bağlayacaktır.
Bitmiştir yani, evet.
E, son çare bir kamuoyu denemesi e, yapılacak. Kamuoyu buna e, eşlik eder mi Kandil'in bu çağrısına? Zannetmiyorum. Çünkü artık insanlar yani bu terörden, e, kardeş e, kavgasından bıkmış durumda. E, Muhtemelen çözümü tercih edeceklerdir. Böyle görünüyor. Hani işin anayasa kısmı, Demle AK Parti'nin ittifakı, zaten bunları daha önce konuştuk.
Evet.
Bu iç siyasetle alakalı kısmı ama e, Öcalan'ın on beş Şubat bin dokuz yüz on beş Şubat'ta P K K'ya silah bırakma çağrısı yapacağına dair haberler e, geçti medyada.
Hı hı.
E, bu olabilir mi? Olabilir. E, sonuçta semboller önemlidir bizim kamuoyumuz için. E, ve bu semboller e, bir takım çağrışımlar yapar.
Evet.
E, o zaman Apo yakalanmıştı, işte Öcalan yakalanmıştı. İşte bugün de hani hatta şöyle bir algıyı da e, dolaşıma sokmak için bu tarih olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, nedir bu? E, yani Öcalan devlete hizmet ediyor. Aslında biz Öcalan'ı hapisten çıkaracağız veyahut işte e, taviz veren taraf değiliz. E, aslında biz o gün onu bugünler için asmadık. İdam kararını bugün için kaldırdık ve gerek gerektiğinde bu meseleyi hal yoluna koymak için işte tekrar onu kullanıyoruz.
Evet.
Devlet işini bilir şeklinde bir propaganda da yürütülecektir. Burada Türkiye kamuoyunda, yani milliyetçilerin e, tepkisini önlemek için böyle bir algı var edilmeye çalışılıyor. Oradan da çok ciddi sesler e, çıkmayacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Bazı e, böyle hani ulusalcı
Bir de sürecin başından beri zaten Devlet Bahçeli işin içinde en önde olduğu için e, o da büyük bir e, kamuoyunu etkileme, e, yani özellikle milliyetçi kamuoyunu etkileme gücüne de sahip zaten yani.
zaten çıksaydı o zaman Bahçeli'nin bu açıklamasına karşı ciddi bir reaksiyon ortaya çıkması gerekirdi.
Evet. Kesinlikle.
Böyle bir şey olmadı. Dolayısıyla burada e, son olarak şunu söylemek e, gerekir. Burada Amerika'nın e, önemli bir ağırlığı var bu mesele üzerinde. Plan da şu: Y P G Suriye'deki kurulan geçici hükümete ve sonrasında kurulacak hükümete kendisini entegre edeceğini söyledi. Bugün Kobani'nin, Mazlum Kobani'nin de bir açıklaması vardı.
Evet.
Bu ne demek? Aslında İngilizlerin veya Avrupa'nın P K K kartını kullanmasını, istismar etmesini engelleyecek sinsi bir adım.
Evet.
Yani P Y D artık terör örgütü değil, Suriye yönetimine ilhak olmuş meşru bir halk gücü, Kürt halk gücü. Ben bunu bu şekilde formüle ediyorum. Ee, Suriye yönetiminin içerisine yerleştiriyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla P K K çıplak kalacak. Yani bir terör örgütü olarak Kürtlerin temsilcisi de meşru olan P Y D'dir.
Evet. Tek başına kalacak yani tamamen.
Ve bunun silahlı kuvveti de vardır. Her ne kadar özerk bir yapı olmasa bile doğallığında özerk olacak. Yani Suriye ordusuna gidip Şam'a ilhak olacak değil. O bölgede yine Suriye ordusuna bağlı olacak ama bir Kürt gücü olarak, milis gücü olarak ya da işte silahlı gücü olarak orada varlığını sürdürecek. Bir yandan da Amerika temkinli davranacak. Suriye'de eğer yeniden bir İslami devlet, yeniden bir hilafet e, potansiyeli ortaya çıkarsa bu devrim sürecinde bu gücü de silahlarıyla birlikte kullanmak isteyecektir. Çünkü Kürtlerin devrime katılmaması Amerika'nın kırmızı çizgilerinden bir tanesi.
Evet.